C4 değeri. Eksi işçi SGK primi, eksi işsizlik sigorta primi, eksi istisna sonrası gelir vergisi, eksi diyorum bir de istisna sonrası damga vergisini işaretleyip Enter'a basıyorum. Bunu direkt aşağı doğru sürüklediğimde her ay için net ücretimi elde etmiş oluyorum. Gelelim işveren için SGK prim ve işsizlik sigorta kısmına. Buradaki iki değer işçideki olanla aynı, yani hesaplamaları birebir aynı. O yüzden direkt formülleri kopyalayarak yapıştıracağım. Burada işçi için %14 olan şey işveren için %15,5 olarak hesaplanıyordu. Ona göre yapacağız. Hemen geleceğim şurada formülü kopyalayacağım. Hücrenin içine girdim. CTRL C dedim. Çıktım şimdi hücreden. Buraya geldim. CTRL V dedim. Enter'a bastım. Şimdi değiştirmem gereken tek kısım ne? Artık %14'ten değil, yukarıya çektiğim %15,5 değeri vardı ya, onu alması. Şuradaki D3 hücresi değil.